700 bin liraya daha pahalıya kendi arabamı mı alacağım? Aynı arabayı Alman 1 milyon 700 bin alıyor, biz 2 milyon 400 bine. Bu sadece vergi değil, resmen ceza. Yerli üretimi destekliyoruz diyorsun, sonra yerliye yüksek vergiyi koyuyorsun. Bu nasıl sistem? TOGG alan gerçekten mantıksız bir karara imza mı atmış olacak? Kusura bakmayın ama artık duygularla değil gerçeklerle konuşacağız. Hızlışarj kanalından selamlar. Ben Hüseyin Kızıloğlu. Bugün size sadece bir analizi sunmayacağım. Bugün aslında TOGG gibi devrim niteliğinde bir yerli ve milli projenin neden kendi evinde adeta yabancı muamelesi gördüğünü birlikte anlamaya çalışacağız. Ekrana yansıyan rakamlar sadece ekonomik bir tablo değil. Aynı zamanda stratejik bir vizyonun nasıl ekonomik engellerle tıkandığının resmi. TOGG'un vergisiz fiyatı 1 milyon 270 bin 430 lira. Üzerine %55 ÖTV ekleniyor. Bu da 698.736 lira ediyor. Yetmiyor, %20 KDV de ekleniyor. 393.833 lira. Son anahtar teslim fiyat 2 milyon 363 bin lira. Aynı modelin Almanya'daki fiyatı ise 31.217 euro. Bugünün kuruyla yaklaşık 1 milyon 662 bin 993 lira. Yani TOGG kendi vatandaşına Almanya'dan 700 bin lira daha pahalı satılıyor. Gerçekten akıl alır gibi değil. Bu aracın yerli olmasını bir kenara bırakalım. Bu fiyat farkı ekonomik mantıkla da açıklanamaz. Bu adaletsizlik sadece bugünün meselesi değil. Önceki videomda da altını çizmiştim. Benzinli ve dizel mantığıyla kurulan bir vergi matrah sistemini elektrikli geleceğe kopyala yapıştır uygulamak stratejik bir facia. Üstelik bu çarpıklık sadece fiyatlarda değil, artık sahaya, showroomlara, hatta araç paketlemelerine kadar sirayet etmiş durumda. Artık elektrikli otomobil üreticileri yüksek vergi dilimine girmemek için araçları boş paket şeklinde pazara sunmaya başladı. Donanım kıyımı resmen başladı. Örneğin bir modelin kör nokta uyarı sistemi, ısı pompası, kablosuz şarj ünitesi ya da adaptif hız sabitleyicisi sırf matrah sınırına takılmasın diye paketten çıkarılıyor. Bu da aslında tüketiciye sessiz bir maliyet dayatması. Sen donanımı alamasan da farkında olmadan eksik bir araç için aynı bedeli ödüyorsun. Araç fiyatı düşük gösteriliyor ama aslında donanımı kırpılmış bir araç için yine yüksek bir bedel ödüyorsun. Kağıt üstünde ucuz görünen bu otomobiller teknolojik açıdan da tüketiciye eksik teslim ediliyor. Bu tablo sadece adaletsiz değil, aynı zamanda teknolojik gelişmenin de önünü tıkıyor. Çünkü üreticiye teknoloji sunma, kırp ki vergi diliminde kal mesajı veriliyor.
ÖTV matrah sistemi mantıken düşük gelirli vatandaşı korumak için var. Ancak sistem elektrikli araçların çoğu için doğrudan bir cezaya dönüşmüş durumda. TOGG gibi kendi sanayimizin gururu olan bir markanın kendi vatandaşını bu kadar çok vergiyle cezalandırılması kabul edilemez. Bir marka düşmanlığından bahsetmiyoruz. Sistemin mantık hatalarını anlatıyoruz. Kusura bakmasın kimse. Şu an TOGG alırsam gerçekten kendimi enayi gibi hissederim. Hem mantıklı değil hem ekonomik değil. Evet, TOGG bizim gururumuzdu. İlk defa donanımından yazılımına kadar kontrol bizdeydi. Ama bu vergi politikaları bu gururu tüketici gerçeğine çarpıp parçalıyor. Milli duygular üzerinden kurulan gurur sistemin uyguladığı ağır vergi yükü altında eziliyor artık. Kimse de çıkıp vatandaşa ama yerli ya alıverin diyemez. Vatandaşın milli duyguları sömürülerek vergi yüküyle boğulması kabul edilemez. Bu ağır yük markayı değil sisteme hedef almalı. Ben de T10F modelini uzun zamandır takip ediyordum. Hatta bununla ilgili sürüyle videom da var. Tasarımı, teknik özellikleri ve sunduğu gelişmiş seviye 2 sürüş destek sistemleriyle dikkatimi çekiyordu. Hatta fiyat açıklansın sipariş verecektim. Ama şu anda kulislerde dönen bilgiler T10F'nin 2 milyon 400 bin liradan başlayacağı yönünde. Gerçekten şaka gibi bir fiyat. Aynı anda Tesla Model Y SR 2 milyon 241 bin lira. Bu şartlarda ben neden TOGG alayım? Hem de bu kadar fark yaratabilecek bir alternatif varken. Teknolojik avantajı, otonom sürüş seviyesi, yazılım güncellemeleriyle her gün kendini yenileyebilen bir aracın yanına bile yaklaşamayacak donanımda bir aracı neden daha pahalıya alayım? Gerçekten bu sorunun cevabını kimse mantıklı bir şekilde veremez. Bu hayal kırıklığı sadece sözde kalmadı. Sahaya da yansıdı. Sosyal medya yorumları bir yana TOGG'un resmi sipariş sistemlerinden gelen verilere göre binlerce kişi siparişini iptal etti. Daha aracı teslim almadan güncellenen fiyatları görünce kararından vazgeçti. Online forumlar dolup taşıyor. Bu fiyata Tesla alırım. TOGG hayalimdi ama hayal kırıklığına dönüştü. Yerli diyerek ödül bekleyen sistem bizi cezalandırıyor. TOGG bu haliyle sadece ekonomik değil, duygusal olarak da tüketiciyle bağ kuramıyor. Çünkü fiyatlar hissettirdiği millilik iddiasıyla ters orantılı hale gelmiş durumda. Bu çelişki halkın algısını bozar, güvenini sarsar. Benim kanalımdaki içeriklere bakan herkes bilir. Yerli üretime, milli teknolojiye ne kadar önem verdiğimi defalarca anlattım. Defalarca altını çizdim. Güzel ülkem için faydalı olan her yatırım, her teknoloji, her proje baş tacımdır.
A partisi, B partisi umurumda değil. Ben siyaset yapmam. Ben vatandaşın cebine, aklına, geleceğine bakarım. İşin ucunda teknoloji varsa, gelecek varsa, memlekete katkı varsa sonuna kadar desteklerim. Ama burada desteklenecek bir mantık kalmadı. Bu fiyatlama sistemi yüzünden TOGG halktan uzaklaştırılıyor. Bu vergi politikaları devam ederse halkın TOGG'un arkasında durması artık çok zorlaşacak. Ve bu sadece fiyat meselesi değil. Bu markayla halk arasındaki duygusal bağın da kopması demek. Kimse bu saatten sonra bizim milli duygularımızı sömürüp bize enayi muamelesi yapmasın. Bugün TOGG almak isteyen herkesin ortak sorusu şu: Gerçekten bu araç bu parayı hak ediyor mu? Cevap çok net. Hayır, hak etmiyor. Fiyatları gördüğümde içimde sadece hayal kırıklığı değil, aynı zamanda kandırılmışlık hissi de oluştu. Çünkü biz bu markayı milli gururumuz diye destekledik. Ama bize geri dönen şey ne oldu? Caydırıcı fiyatlar, mantıksız vergiler ve sessiz kalan bir sistem. 2 milyon 363 bin liralık fiyat etiketi artık sadece parayı değil, halkın sabrını da zorluyor. TOGG'un ortaya koyduğu çabanın üzerine sistemin yüklediği ağır vergiler yüzünden milli heyecanla kurulan halk desteği ağır vergi yükü altında hızla eriyor. Bu çok tehlikeli. Çünkü insanlar bir markaya sadece tasarıma ya da teknolojiye değil, adalete inanarak bağlanır. Ve adalet dediğiniz şey bu vergi politikalarıyla yerle bir edilmiş durumda. Birçok kişi bu açıklamalardan sonra ben bu parayı alırsam aptal yerine konmuş hissederim diyor. Haksız da değiller. Aynı paraya piyasada çok daha fazla özellik sunan, çok daha güvenilir, yıllarca geliştirilmiş, teknolojik olarak üstün alternatifler var. Bunları görüp hala TOGG'a yönelmek duygusal bağlılığın bile taşıyamayacağı kadar ağır bir ekonomik yük haline geldi. TOGG'a sipariş vermek için aylarca bekleyenler son fiyatlarla birlikte birer birer geri çekiliyor. Satış öncesi listeler iptal talepleriyle dolup taşıyor. Bu bir rastlantı değil. Bu bir toplu tepki. Öte yandan kulislerde konuşulan bir diğer gelişme ise çok daha sessiz bir alarmın habercisi. TOGG'un Gemlik tesislerinde yaklaşık 200 işçinin işten çıkarıldığı iddiası gündeme düştü. Henüz resmi ağızdan doğrulanmasa da bu söylentinin çıkması bile endişe verici. Çünkü bu birer birer eksilen umutların da göstergesi olabilir. Eğer bu iddia doğruysa bu artık sadece bir sipariş iptali meselesi değil, doğrudan üretim dengesinin sarsıldığı anlamına gelir. TOGG'un fabrika personelinde yapılan bu daralma sipariş beklentisinin düşmesiyle birlikte üretim planlamasında frene basıldığını gösteriyor olabilir. Bu da işin sadece ekonomik değil, istihdam boyutuyla da ciddi bir krize çevrildiğini düşündürüyor.
Yani TOGG'un fiyatı sadece tüketiciyi değil, üretimde çalışan emekçileri de etkileyen bir sistem krizine dönüşmüş durumda. Bu sessiz çöküşe karşı artık kimsenin kulağını tıkamaya hakkı yok. Çünkü insanların sabrı bitti. Vatandaş artık yerli malı etiketiyle pahalıya ürün dayatılmasını kabul etmiyor. Çünkü bu etiket ancak fiyat politikası makulse bir anlam taşır. Bugün olan şey bu etiketin içinin boşaltılmasıdır. Bu fiyatlarla TOGG'un arkasında durmak artık mümkün değil. Üstelik bu kriz sadece bir marka özelinde de yaşanmıyor. Bugün yaşananlar tüm yeşil dönüşüm hareketine vurulan ağır bir darbedir. Elektrikli araçlar çevre dostu, sürdürülebilir ve stratejik açıdan önemli bir gelecek vaat ediyordu. Ama bu fahiş fiyatlandırmalar yüzünden artık pek çok vatandaş tekrar benzinli dizel araçlara yönelmeye başladı. İnsanlar artık benzinle gitmek daha ucuz demeye başladıysa bu dönüşüm tersine dönüyor demektir. Yani yalnızca TOGG değil, aslında tüm yeşil teknoloji yatırımları halk nezdinde birer lüks tüketim kalemine dönüşüyor. Böyle giderse sıfır emisyon hedefleri, karbon ayak izini azaltma çabaları ve çevre için verilen tüm sözler çöpe atılacak. Bu da sadece ekonomik değil, çevresel ve stratejik bir kayıptır. Türkiye gibi enerjide dışa bağımlı bir ülkenin bu kadar kritik bir teknolojik geri dönüşümde geri adım atması sadece bugünü değil, yarını da riske atmak demektir. Bu geleceğimizi kendi elimizle sabote etmektir. Ben TOGG almak için heyecanla bekleyen biriydim. Bu sadece bana değil, destek vermiş yüz binlerce kişiye yapılan bir ayıptır. Bugün Tesla, MG, BYD gibi markalar bu fiyat bandında çok ciddi özellikler sunuyor. Evet, TOGG'un yerli olması bir avantaj. Ama bu avantaj vatandaşa ekonomik bir yük olarak geri dönüyorsa o zaman biz bu yerli üretimden ne kazandık? Milyarlarca lira yatırım yapıldı. Kamu kaynakları aktarıldı. Karşılığında ne aldık? Almanya'da TOGG almak Türkiye'de almaktan daha kolay hale geldiyse burada sistemsel bir ihanet var demektir. Farkında olmadan yerli üretimin ayağına kurşun sıkıyoruz. Bugün TOGG'un en büyük düşmanı dışarıdaki otomobil markaları değil, kendi içimizde yapılan stratejik yanlışlar. Markayı yerli yapan üretim yeri değil, halkın ona inanmasıdır. Bu inanç kırıldıysa TOGG artık sadece sacdan bir gövdedir. Ruhu, duygusu, aidiyeti kalmaz. Ve en kötüsü bu ruhu yeniden inşa etmek artık çok daha zor olacak. Yıllardır bu anı bekleyen insanlar vardı. Yerli otomobil çıkacak, gururumuz olacak, herkesin garajında bir TOGG olacak diyerek heyecanla bugünü hayal eden binlerce insan vardı. O insanlardan biri de bendim. Ama ne oldu?
TOGG'un fiyatları açıkladığı an o hayalin üzeri kalın bir çizgiyle çizildi. Sosyal medyada her gün görüyoruz. Siparişimi iptal ettim. Bu fiyata Tesla alınır. Ben bu şartlarda yerli otomobil alamam diyen insanların sayısı çığ gibi artıyor. Sadece 3 gün içinde kaç kişinin sipariş iptali için Trumore uygulamasını açtığını biliyor musunuz? Net sayı elbette açıklanmadı. Ama kulislerde konuşulanlara göre binlerce kişi siparişini geri çekmiş durumda. Hatta bazı TOGG bayileri müşterileri elde tutmak için fiyatlar tekrar değişebilir, biraz daha bekleyin gibi ikna çabalarına girişmiş. Çünkü onlar da biliyor, bu fiyatlarla satış yapmaları neredeyse imkansız. Peki kim bu iptal edenler? Lüks arabalara binip hava atan zenginler mi? Hayır, tam tersi. Genelde orta sınıf, milli duyguları güçlü olan insanlar. Ama şimdi onlar ben bu parayı verirsem kendimi enayi gibi hissederim diyor. 2 milyon 363 bin lira nedir? Sonra çıkıp hala TOGG herkesin arabası olacak mı diyorsunuz? Komik olmayın. Bakın açık konuşuyorum. Bu fiyatların sebebi TOGG'un satış ekibi değil, bu düzenin ta kendisi. Çünkü mesele sadece zam değil, mesele yerli üretimi destekliyoruz deyip vergi sistemini yerliye karşı çalıştırmak. 2 yıl önce TOGG C segmenti SUV olarak ulaşılabilir fiyatta piyasaya çıkacak dediler. Ama bugün geldiğimiz noktada vatandaşın hayali fiyat etiketlerinin altında ezilmiş durumda. TOGG %25 ÖTV'ye tabi. Evet ama Tesla Model Y de %25 ÖTV'ye tabi. Yani bu iki araç da aynı vergi sistemine göre değerlendiriliyor. Ancak ironik olan şu: İthal Tesla yerli TOGG'dan hem daha donanımlı hem de daha ucuz. Bugün Tesla Model Y SR 2 milyon 241 bin lira. TOGG T10F'nin konuşulan başlangıç fiyatı ise 2 milyon 400 bin lira. Şimdi soruyorum. Yerli ve milli araç daha pahalıysa bu anlayış kimi cezalandırıyor? Bu satış ekibinin suçu değil. Bu yanlış kurulan bir sistemin sonucu. Bu yerliyi desteklemesi gereken vergi düzeninin tam tersine onu piyasadan itmesidir. Yani mesele ÖTV oranı değil, fiyatın nereye vardığıdır. Bugün halk şunu sorguluyor. Ben neden daha az donanımlı ve daha pahalı olanı alayım? Ve bu soru cevabı olmayan bir hayal kırıklığına dönüşüyor. Üzgünüm ama insanlar duygularıyla bu kadar oynanmasını kaldıramaz. Milli gurur üzerine kurulan iletişim sistemin ekonomik gerçekleriyle desteklenmediği sürece halkta karşılık bulmaz. Millet duygusallığı bir kenara bıraktı, mantığını devreye aldı. Bu vergi politikası devam ederse TOGG sadece bir üretim tesisi olarak kalacak. O devasa Gemlik kampüsü çalışsa da banttan araç inse de bu fiyatlarla satış olmayacak. Çünkü bu otomobil halkın değil, vergiler yüzünden ancak tabelada duran bir marka olma riskiyle karşı karşıya. Showroomlarda sergilenen ama el yakmaktan kimsenin yaklaşamadığı bir simgeye dönüşme tehlikesi var.
Bu yüzden biz Hızlı Şarj kanalı olarak buradan açıkça bir çağrıda bulunuyoruz. Yetkililer, hala görmüyor musunuz? İnsanlar TOGG'un fiyatını değil, uyguladığınız vergi sistemini protesto ederek siparişlerini iptal ediyor. Millet sessizce hayalinden vazgeçiyor ama kimse bu sessiz çöküşü duymak istemiyor. Bugün susan binlerce vatandaş var. Ama bu sessizlik razı gelmenin değil, umudunu kaybetmenin sessizliğidir. Eğer TOGG gerçekten herkesin arabası olacaksa bu ülkede önce vergi politikaları herkesin alım gücüne göre yeniden yazılmalı. Çünkü TOGG'un vergisiz fiyatı ortada, 1 milyon 270 bin lira. Ama ÖTV ve KDV bindikçe fiyat 2 milyon 400 bine çıkıyor. TOGG'un burada suçu ne? Hiçbir şey. Asıl mesele elektrikli araçlara hala dizel, benzin kafasıyla uygulanan bu çağ dışı vergi sistemi. Mesela plug-in hibritler hala düşük vergiyle satılabiliyor. Bu tam bir adaletsizlik. Hızlı Şarj kanalı olarak tavrımız nettir. Plug-in hibritler artık içten yanmalı araçlarla aynı şekilde vergilendirilmelidir. Vergi teşviği tamamen elektrikli sıfır emisyonlu araçlara uygulanmalı. Çünkü çevreye zararsız olan teknoloji bu. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Yerli üretimi destekliyoruz deniyor ama vergi sistemi sıfır emisyonlu, tamamen elektrikli araçları cezalandırıyor. Bugün sistem vergi indirimi söz konusu olduğunda hala çevre dostu teknolojilerle içten yanmalı sistemleri aynı kefeye koyuyor. Örneğin küçücük bir bataryayla çalışan ve hala benzin tüketen plug-in hibritler teşvik alırken gerçekten çevreci olan tam elektrikliler yüksek vergi diliminde kalıyor. Ya bu nasıl çelişki? Gerçekten yerli üretim desteklenmek isteniyorsa bu yapı neden çevreci tam elektriklileri değil de hibritleri ödüllendiriyor? Sipariş iptalleri bu çelişkinin sahadaki net sonucudur. Evet, banttan araç iniyor ama bu vergi yüküyle showroom'dan dışarı çıkması neredeyse imkansız. Bakın dostlar, biz TOGG'a düşman değiliz. Tam tersine onun başarısını istiyoruz ama başarı adaletle gelir. Fiyatla başlar, güvenle devam eder, halk desteğiyle kalıcı olur. TOGG'un başarısı bizim başarımız olur. Ama bu yöntem onu yalnız bırakıyor. Hızlı Şarj kanalında sizlerle sadece otomobil anlatmıyoruz. Biz burada hayalleri anlatıyoruz, gerçekleri savunuyoruz ve bu düzen değişene kadar susmayacağız. Eğer siz de bu çarpıklığa, bu adaletsizliğe artık yeter diyorsanız bu videoyu beğenin, paylaşın ve Hızlı Şarj kanalına abone olun. Çünkü burada sadece konuşmuyoruz, doğruyu birlikte savunuyoruz. Ben Hüseyin Kızıloğlu. Bir sonraki videoda yine belgelerle, akılla, mantıkla karşınızda olacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın, güvenli ve keyifli sürüşle kalın, teknolojiyle kalın arkadaşlar.